Hoş geldiniz gecemize. Şeref verdiniz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok kıymetli belediye başkanı, Amatör Spor Kulüpleri Federasyonumuzun çok kıymetli yönetim kurulu üyesi, kıymetli AK Parti ilçe başkanımız, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensupları, memleket hasretiyle ekran başında bizleri takip eden kıymetli hemşerilerimiz, öncelikle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben böylesine anlamlı bir geceyi tertip eden, katkı veren kıymetli arkadaşlarımıza öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Bu mutlu geceyi sizlerle birlikte geçirmekten dolayı aynı zamanda Şalpazarı Kaymakamlığı'na yeni başladığım bir dönemde siz değerli hemşehrilerimle de tanışma şansı vermesinden ötürü son derece mutluyum. Bundan dolayı herkese teşekkür ediyorum. Amatör spor kulüplerinde gerçekten idareci olmak, bir sporcu olarak bu spor kulüplerinde yer almak maddi ve manevi büyük fedakarlıklar gerektiren bir durum. Ben şahsen futbolun içerisinde çocukluğumdan, gençliğimden beri yer almış bir insanım. Gerek izleyici olarak, gerek bir futbol oyuncusu olarak, amatör veya profesyonel olarak bu işi yapma şansım olmadı. Ama elimizden tutan birisi olsaydı belki de Trabzonspor'umuzun 50. yılında yaşayacağı şampiyonluk kadrosunda da biz de kendimize bir yer bulurduk belki de.